Uzun Lafın Kısası T V'ye hoş geldiniz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tunga'nın elenmesinin ardından Osman Can çok üzüldü. Tunga'yı yazanlardan intikamını alacağını dile getirdi ve takıma bundan sonra iki aday çıkarmayalım diye tepkisini gösterdi. Ama herkesin kendi hür iradesi olduğunu söyleyen Aziz bu fikre katılmadı. Osman Can Fatih'in performansının Tunga'dan daha kötü olduğunu söyledi. Ama Fatih aynı fikirde değildi. Özgür, Fatih ve Aziz'in asalak yarışmacı profilleri olduğunu ve takımın sırtından beslendiklerini öne sürdü. Barış elenmediği için mutluluğunu paylaştı. Nefise Çağla'nın yaşadığı sakatlıktan önce kavga ettikleri için gözyaşlarını tutamadı. Haftanın ilk dokunulmazlık oyununun kadınlar mücadelesi son ana kadar başa baş geçti. Durum beş dörde geldiğinde Elanur ve Kardelen Fatih'i yardımcı oyuncu olarak istemeyince Fatih bu duruma tepkisini gösterdi. Gönüllüler sekiz yedilik skorla ilk turu kazandı. Erkekler mücadelesini kıl payı farkla kazanan ünlüler oldu ve oyun Best of'a taşındı. Best of'un kazananı üç sıfırlık skorla ünlüler oldu ve dokunulmazlığı kazandılar. Ada Konseyi'nde Murat Ceylan yokluk adasının kaldırıldığını ve performans birincisinin artık eleme adayı çıkaramayacağını açıkladı. Alper, Tunga'nın vedasının ardından artık isim yazarken performansa dayalı oy kullanmayacağını belirtti. Senem zaten bu zamana kadar Alper'in Elanur'u koruduğunu ve performansa dayalı bir isim yazmadığını savundu. Aziz Tunga'nın elenmesiyle Şer altılısının beş kişi kaldığını söyledi. Kardelen bu beş kişinin kimseyi dışlamadığını, diğerlerinin kendi istekleriyle aralarından soyutlandığını dile getirdi. Yapılan oylamada ismi çıkan Aziz ilk eleme adayı oldu. Fatih'in konseyde kendisini alfa kurt olarak adlandırması ve iki gruba da ait değilim demesi Asena'yı çıldırttı. Merve de Fatih'in bir o grup bir bu grup arasında mekik dokuduğunu dile getirdi. Asena aynı zamanda Fatih'in kendisini çok fazla övmesinden rahatsız olduğunu söylerken Fatih ben gerçek hayatta da buyum diye kendini savundu. Aziz potadan korkmadığını, potadan ödü kopanların Fatih ve Alper olduğunu açıkladı. Ünlülerde ise kokonat krizi yaşandı. Halil'e kokonat kalmayınca kokonatı kıran Murat Eken'den hesap sordu ve bu saatten sonra kimse bana niye kokonat verilmiyor diye zırlamasın dedi. Murat Eken kokonattan bir parça bile almadan sadece kırdığını, gerisini kızların paylaştırdığını söyledi. Nefise etrafta kimse yokken kokonat kırılmasına tepki gösterdiğini ama Murat'ın onu dinlemediğini öne sürdü. Bunun üzerine Murat Eken yeniden topladığı kokonatları Halil'lerin önüne attı. Haftanın ikinci dokunulmazlık oyununda mücadeleler oldukça zorlu geçti. İki takım da güçlerini sonuna kadar zorladı. Kadınlar mücadelesinde Buse kendini karşı takımın güçlüsüne bilerek yem etti ve yeri geldiğinde takım için piyon olmak gerektiğini, bu davranışı Barış'tan da beklediğini söyledi. Ama Barış Buse ile aynı fikirde değildi ve takımın kendisine güvenmediğinden yakındı. Durum yedi dörde gelirken ünlü kadınları seçme krizi yaşadı Nefise takım arkadaşlarına çok sinirlendi. Aysu Nefise'yi nabzını fazla yükselttiği için uyardı. Halil takımı yatıştırmaya çalıştı. sekiz dörtlük skorla ilk turu ünlüler kazandı. Erkekler mücadelesi öncesi avantaj oyununda ünlülerde yeniden gerilim başladı. Buse Ertuğ'a konsantre ol deyince Ertuğ tepki gösterdi. Buse kimseye bir şey denmiyor diye sitemini dile getirdi. Nefise de Ertuğ'un üslubunun yanlış olduğunu dile getirdi. Gönüllü erkekleri sekiz üçlük skorla rahat bir galibiyet aldı. Best of mücadelesi nefesleri kesti. İki takım da terinin son damlasına kadar savaştı. üç ikilik skorla kazanan ünlüler oldu ve ikinci dokunulmazlığı da kazandılar. Gönüllüler mağlubiyetten sonra gözyaşlarına boğuldu. Ada konseyinde Aziz ve Elanur geçen hafta yaşadıkları kavgayı tatlıya bağladıklarını açıkladı. Murat Eken ve Halil de aralarındaki problemleri adada bırakarak bench'te takım olduklarını dile getirdi. Gönüllüler oylamasında Fatih ve Elanur'un isimleri eşit şekilde çıkınca gönüllüler yine fazladan bir aday çıkarmış oldu. Fatih iki aday çıkarmanın yanlış olduğunu söyledi. Senem de bu duruma oldukça sinirlendi ve oylamada Alper'e attığı oy yüzünden Aziz'e hesap sordu. Aziz kendi hür iradesiyle istediği kişinin ismini yazabileceğini savundu ve yeniden günah keçisi olduğunu dile getirdi. Asena da Aziz'e karşı tepkisini belli etti. Haftanın son dokunulmazlık oyununu kazanan kim olacak? Yeni aday kim olacak ve adaya kim veda edecek? İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölümde görüşürüz.